Doku Klinik, Bir Kitap, Bir Film, Bir Şey podcast'i sunar.
Herkese merhabalar. Bir Kitap, Bir Film, Bir Şey Podcast'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Eylül Görmüş, karşımda da Tuğçe Arslan Uçar var. Bu hafta güvenmek üzerine konuşacağız. Geçtiğimiz haftaki bölümü dinleyenler biliyorlar zaten. Başlamadan her hafta olduğu gibi bu haftada bu podcast'ın sizlere ulaşmasındaki katkılarından ötürü sevgili Doku Klinik'e teşekkürlerimizi sunalım. Onlara güvenmek güzel bir şey diyeyim. Onların sayesinde bu işi yapabiliyor olmak. Şimdi şöyle, yani biz pazartesileri kaydediyoruz bu podcast'ı. Tam işte yine benzer saatlerde Tuğçe ile işte çağdaş sanat konuşmak üzere ekranda buluştuğumuzda karşılıklı olarak ikimizin de duygusu çok böyle büyük bir huzursuzluk halindeydik. Bu yeni doğan çetesi meselesiydi derdimiz. Çocukların, uzun uzun anlatmama gerek yok, herkesin bildiği bir konu zannediyorum ki. Yeni doğan çocukların ihtiyaçları olmadığı halde SGK'dan para alınması için yoğun bakıma yatırılmaları ve kiminin ölmesi, kiminin sakat kalmasıyla sonuçlanmış. Uzun yıllar sürmüş, kaç çocuğun mağdur olduğunun bilinmediği bir hikaye bu. Şimdi bir hafta geçti bizim bu geçen haftaki kaydı yapmamızın üstünden ve ben yani son birkaç gündür bu konuda hiçbir şey görmedim. Bambaşka şeyler oldu. Ankara'da bir terör saldırısı oldu her şeyden önce. İnsanlar hayatını kaybetti. Onun öncesi ve sonrasında da Kürt meselesiyle ilgili aşırı hızlı ilerleyen bir gündem var. Yani bir şeyler sürekli kendinden öncekileri önemsizleştiriyor tırnak içinde ve unutuyoruz. Keza işte Narin Güran cinayetinin davası görülecek ve o bile bir ara Türkiye'nin konuştuğu tek konuydu bundan 1,5 ay kadar önce. O bile şu anda çok insanın dikkatini çekmiyor. Biz aslında bu bebeklere yapılan meselenin bizde yarattığı güvensizlik duygusuyla ne yapacağımızı bilemediğimiz için güvenmek üzerine konuşmayı seçmiştik. Ama belki biraz genişletebiliriz. Sadece bu konu değil, Türkiye'de genel olarak hissettiğimiz, yani bunun tetiklediği ama işte üstüne olanlar da güvenlik kaygımızı tekrar tetikleyecek, işte terör saldırısı ya da işte olup biten durmaksızın maruz kaldığımız şiddet haberleri. Şöyle bir şeyle başlayayım. Çok sevdiğim Meksikalı yazar Brando Lozano'nun İdeal Defteri'nde şöyle bir cümle vardı. Okuduğumda ne kadar bize benziyor diye düşünmüştüm. Bekleyen bir ülke bu. Sokaklarda huzur, iş yerinde huzur, uyurken huzur bekliyor. Burada güvende olmak bekleniyor diye bir cümleydi. Herhalde bizim de duygumuz benzer ama bitmeyen bir bekleyiş hali deyip Tuğçe sana devredeyim. Sen nasıl başlamak istersin?
Bu çok iyi bir giriş oldu aslında. Evet, bütün ruh halimizi özetledi. Tabii benzer coğrafyalar bir taraftan benzer şeyleri bekliyoruz aslında iki tarafta da. Tabii yani bu güvensizlik hali, güvenlikten mahrum olmak bir taraftan da yani güven, güvenlik, <laughs> güvensizlik hepsi böyle çok iç içe geçmiş kavramlar. Hani belki birazcık daha öne gidersek aslında bir önceki haftada işte kadın cinayetlerini konuşuyorduk hatta ki zaten Türkiye'de kadın olarak yaşamak bütünüyle bir şey, güvensizlik hali. O tekinsizlik halinin içerisinde hayatta kalmaya çalışmak. Zannediyorum ki bizim güvenle ilişkimizi, en azından toplumsal olarak güvenle ilişkimizi bu hayatta kalma mücadelesi olarak tanımlayabiliriz. Biraz daha geniş bir yerden almam gerekirse, böyle güvenmek üzerine düşünürken, tanımları araştırırken biraz şöyle bir şeye denk gelmiştim. Yani aslında birçok tanımı var tabii ama bir şeye inanmak, ondan emin olmak ve bunu eyleme dönüştürmektir diye bir tanım gördüm bir yerde. Yani aslında sadece bir şeye inanmaktan öte inandığını ifade etmek ve buna göre davranmak, güvenmek. O yüzden bizde böyle o eylem bence burada çok önemli bir kavram. Yani aslında çok ilk başta çok pasif gibi gözüken bir şeyken güvenmek sanki böyle bir kenarda oturup onu beklemek gibi gözükürken aslında çok evet eyleme dönüştürmemiz gereken bir şey ve herkesin aslında birine güven verirken, devletin bize güven verirken, işte bir ilişkinin içerisinde güvende hissederken aslında ne kadar o eylem halinde olmamız gerektiğini ve buna göre davranmamız gerektiğini ifade ediyor. Belki buradan şöyle bir yere çekebilirim ben de. Yani güven nasıl oluşur ve insan nasıl güvenir? Hayatımızdaki bir insana, devlete, topluma, komşumuza, öğretmenimize, doktora nasıl güveneceğiz? İnsan yani güvende hissetmemiz için neler gerekir? Belki bu soruyu sana sorarak başlarız. Ben de böyle genişletirim.
Zor bir soru aslında. Yani notlarıma bakıyorum. Okuduğum kitaplardan türlü cümleler not ettim. Mesela bir tanesi, bölümün sonunda da sayacağım kitaplardan biri Frida Isberg'in İşaret kitabı. Orada şöyle bir şey diyordu. Ama güven bu değil. Güven doğası gereği belirsizliktir. Güven insanlara inanmaktır, emin olmak değil. Evet, yani böyle bir güvenmek bir takım bilgiler üzerine yaptığımız bir şey değil. Yani elimdeki veriler bu. O yüzden ben bu insana güveneyim gibi. İkili ilişkilerde. O bir inanma hali. Yani veriyle yaptığımız bir şey değil. Ama toplumsal güven dediğimiz şeye geldiğimizde, toplumsal güven inşasında tabii ki veriye ihtiyacımız var. Mesela toplumsal güvenin bir takım sac ayakları var. Sosyal güvence, sağlık güvencesi, geleceğe ait ekonomik güvence, adalete ve yargıya güven, devlete güven gibi toplumsal parametreler gerekiyor onu inşa etmek için. Bunların herhangi birinde ha evet ya ben bu konuda bir kendimi güvende hissediyorum dediğin bir şey var mı diye sormayacağım. Olmadı da eminim çünkü. Dolayısıyla <laughs> toplumları toplum yapan şey birbirlerine güvenmeleri ve birbirlerine güvenmelerini sağlayan şey de işte bir takım mekanizmaların çalıştığına güvenmekle başlıyor. Yani biz tekil olarak bireylere güvenmek imkansız, öyle bir şey. İşte saydın, bir sürü şey saydın, işte bir doktor, bir öğretmen, bir komşu, bir apartman görevlisi neyse. Bu insanlara tek tek güvenmemiz, onları tanımamız mümkün değil.
Ama onların bize zarar vermeyeceğine dair ya da vermeleri durumunda bir karşılık bulacaklarına, bir ceza bulacaklarına dair devlete güvenmek durumundayız. O güven öyle sağlanıyor. Ve bu mekanizmaların yoksunluğunda birbirlerine güvenmekte zorluk çeken insanların oluşturduğu şeye toplum diyebilir miyiz? Ben emin değilim. O bir topluluk yani, bir biçimde bir araya gelmiş. Burada tabii çok korkunç şeyler oluyor. Mesela bir grup doktorun yaptığı şeyden ötürü insanlar şu anda mesela bir sürü doktora güvensizlik duyuyorlar ve bu insanlar bunu hak etmediler. İşini düzgün yapmaya çalışan, hayat kurtarmak derdinde olan binlerce doktor şu anda korkunç bir şaibenin altında kaldı. Hakeza bir sürü çocuğu gerçekten ihtiyaç duyduğu için yoğun bakımda olan anne ve baba, ya bu acaba gerçekten orada olmalı mı benim çocuğum kaygısı taşıyor. Yani bunun yaratacağı korkunç anksiyete ile bir toplumun huzurlu olması, üretken olması, başarılı olması, refaha ulaşması falan söz konusu olamaz. Kökü dinamitleniyor yani toplumun ve bunun içinde durmak çok zor. Kişisel hayatımızda tırnak içinde her şey ne kadar yolunda giderse gitsin. Partnerimizle çok mutlu olalım, iyi para kazanıyor olalım, işte evimizi çok seviyor olalım, ne fark eder? Edip Cansever'in o meşhur Mendilimde Kan Sesleri şiiri geliyor aklıma. Gülmek bir halk gülebiliyorsa gülmektir gibi bir dizesi vardı onun. Bu biçimde böyle bireyleri böyle hisseden bir toplumun içinde tekil olarak insanların mutlu olması söz konusu olamaz. Dolayısıyla soruna cevap verdim mi bilmiyorum. İyice genişlettim ama bu bölüm biraz böyle iç dökme hali gibi olacak sanırım. Dediğim gibi yani en azından ikili ilişkilerde güven başka bir şey ama toplumsal güvenin inşası için devletin varlığını ve mekanizmalarının çalıştığını bilmemiz gerekiyor ve sanıyorum ki hiçbirimiz bundan emin olamıyoruz şu anda. Anketlere baktığımda iktidar partisine oy verenlerin bile mesela adalete falan güvenmediğini görüyorum ki bu iyice sıkıntılı bir şey.
Bu arada ben ikili ilişkilerde de güven için veriye ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Yani inanç ve güven arasındaki en büyük farkın zaten veri olduğunu düşünüyorum. Yani o içgüdüsel bir şeyden onu biraz daha elle tutulur bir şey haline getiren şey veri. Sema Kaygusuz'un sosyal medyada çok dolanmıştı. Sen şimdi konuşurken o geldi aklıma bu dönemde. Şöyle bir şey yazmıştı. Dünyada hiçbir şey kalmamışsa, hayat çöle dönmüşse bile iki insan arasında yaşama dönük ahlaki bir ilke muhakkak olmalıydı. Bir doktorla bebek arasında, yeni doğum yapmış bir kadınla hemşire arasında olması gereken basit, doğal bir ahlak. İşte biz bir toplum değiliz, yığınız diye. Her şeyi aslında çok iyi özetliyor. Ben de böyle ChatGPT'ye dümdüz şöyle bir şey yazdım. Devlet vatandaş güven ilişkisinde öne çıkan unsurlar diye. Bak şunları sıraladım. 1. Şeffaflık ve hesap verebilirlik. 2. Hukukun üstünlüğü.
3. Sosyal ve ekonomik destek. 4. Demokratik katılım ve temsil. 5. Kriz yönetimi ve hızlı müdahale yeteneği. 6. İletişim ve bilgilendirme. Yani böyle bir hani ironik, sanki böyle bir hani dur şu Türkiye'den yazan şu zavallı kadına ironik bir şey diyeyim der gibi yanıtlar.
Yani gözümün önünden film şeridi gibi bunların sağlanmadığı olaylar geçiyor. İşte depremi düşünüyorum, onu düşünüyorum. İşte sosyal medya yasaklanmalarını düşünüyorum, kriz anlarında falan böyle hepsiyle ilgili yanına eksi atmamı sağlayacak 10 tane falan olay sayabilirim. Gerçekten evet, seninle alay edercesine bir cevap vermiş.
Evet, yani o yüzden şimdi burada biz ara ara yani bu ülkede yaşamak üzerine konuştuk, gitmek üzerine konuştuk, kalmak üzerine konuştuk ve hiçbir zaman da böyle çok negatif bir yerde durmadık. Yani ne sen ne ben. Kişisel olarak da genelde böyle hissetmeyen insanlarız aslında burada yaşamakla ilgili. Ama bu zannediyorum ki böyle son dönemde bir kez daha, yani bunları tabii böyle ara ara yaşıyoruz ve ondan sonra hafızalarımız bir şekilde hayatta kalma yeteneklerimiz de yüksek ve hafızalarımız kendisini tazeliyor. Yaşamaya devam ediyoruz. Ama son dönemde yaşanan bu üst üste olan her şey, yani bu kadar içine bizi soktuğu bu güvensiz ortam bir kez daha evet hepimizi nasıl devam edeceğiz sorgulamamıza sebep oldu. Yani ben bir anne olarak, bir kadın olarak, yani burada yaşayan herhangi bir insan olarak çok endişeli hissediyorum her şeyden önce. Bunu belki böyle açık açık söylemek lazım. Yani hepimizin duygusunu bir kez daha böyle taşa yazar gibi, etrafı haykırır gibi söylemekte fayda var. Çünkü yani çocuklarımız için yani zaten eğitimin kötü olduğunu, işte bazı temel şeylerin kötü olduğunu biliyoruz ama bu denli yani en azından mesela söylediğimiz bir şey vardı değil mi? Yani ülkede hiçbir şey işlemiyorsa sağlık sistemi işliyor ya öyle iyi hatta falan işte Avrupa'dan iyi. Buraya geliyorlar. Doktorlarımız çok iyi dediğimiz bir şey vardı. Evet yani çarpıklıkların hepimiz farkında olduğumuz, belki de işte sorun da burada başlıyor. Belki o küçük küçük hepimizin farkında olduğu çarpıklıklara izin vermek ve göz yummakla başladı belki de her şey. Bunu da konuşmakta yarar var yani. Şimdi hepimiz az çok biliyoruz yani özel sigortaların SGK ile olan ilişkisini, fazladan yaptırdığımız testleri, fazladan aldığımız malzemeleri. Şimdi bunların farkındayız hepimiz ama bir taraftan da işte evet orada işler bir sistem var diye sesimizi çıkarmadık ve sonunda geldiğimiz nokta bu. Böyle bir şeyle şu anda karşı karşıyayız ve belki de işte bunun yani artık kimlere kimlere dayanabileceğini az çok hepimiz biliyoruz. Ama buradan bir ceza çıkacağını, yani adalet sistemimize de güvenmediğimiz için buradan ne çıkacağını da az çok hepimiz tahmin ediyoruz. Yani birkaç tane böyle küçük kaybedilmesi kolay insan muhtemelen ceza alacak ve hayatımıza hiç kaldığımız yerden devam edeceğiz gibi gözüküyor. Böyle bir toplumda, böyle bir ortamda nasıl yaşanır? Yani bunun dönüşü var mıdır? Gerçekten çünkü buradaki o çürüme hali, yani çok derin bir çürüme bu çünkü. Bunu buradan nasıl döndürebiliriz? Böyle pozitif bir şey söylemek istiyorum gerçekten. Bunu buradan nasıl döndürebiliriz derken böyle hem kendime soruyorum, hem sana soruyorum, hem dinleyicilere soruyorum.
Ama bunun yanıtını da bilmiyorum.
Öncelikle şöyle, evet, bu güvende hissetmeme hali korku. Yani bunu kesinlikle söylemek gerekiyor. Fakat da bir yandan da seni dinlerken şunu da düşünüyorum. Bizler kimi doğuştan getirdiğimiz bir takım şeylerle, kimi de kendi çabamızla elde ettiğimiz bir takım fırsatları değerlendirme vesaire ile biz bayağı da ağzında gümüş kaşıkla doğmuş kesimiyiz bu toplumun yani. Hiçbir zaman öyle aşırı zengin falan olmadık ama biz yine ayrıcalıklı bir kesimdeyiz. Bir şekilde kaygılarımız geniş toplum kitlelerinin kaygılarından daha lüks kaygılar. İşte ne bileyim ben, en azından başımızı sokacak bir evimiz var, şu var, bu var. Yani biz buna rağmen, yani bu bizim hissettiğimizin 10 katı, 100 katı, 1000 katı kaygılar yaşayan, bayağı böyle hayatta kalma kaygısı yaşayan insanlarla dolu bir toplum bu. Ve bunun insanın en temel içgüdülerinden biri olan hayatta kalma güdüsü zorlandığında insanın ne kadar vahşileşebileceğinin sonu yok tabii ki. Ve üstelik de senin de söylediğin cezasızlık meselesi ortadayken. Ya valla bilmiyorum. Çürüme hakikaten yani bir anda olmadı şüphesiz. Çok uzun yıllardır süregelen bir şey. Ha bu arada dünyanın geneline baktığımızda da kötü kötü zamanlarda yaşıyoruz. Orası muhakkak. Pandemi ve sonrasında olanlar çok şey gösterdi. Savaşlar, Ukrayna Savaşı, şu anda Gazze'de ve Lübnan'da sürmekte olan ve İran'a sıçrıyor gibi gözüken çatışma hali. Dünya hani mevcut haliyle artık bir sosyal demokrasinin kapitalizmle bir arada çalıştığı bir dünya olmaktan çıktı ve başka öncelikleri var. Ve daha komiği, bunu buradaki bir ironi de benden gelsin, ChatGPT gibi, güvenlik politikaları yüzünden oluyor bütün bunlar. Otoriter iktidarlar, mesela Rusya, mesela İsrail, güvenlik politikalarını ön plana aldıkları için kendini güvende hissetmeyen toplumlara sahip oluyorlar. Bunun tam tersi olduğunu söylüyorlar aslında ama böyle olmuyor. Bu güvenlik politikalarının, zaten güvenlik politikası dediğiniz anda işte bütün akan sular duruyor. Bireysel hak ve özgürlükler askıya alınabiliyor çünkü toplumun güvenliği söz konusu filan. Ama bunun böyle olmadığını, bu şekilde çalışmadığını gayet iyi biliyoruz. Dünyanın İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra görece huzurlu bir dönem geçirebildiği o kısa evrede güvenlik politikalarını bir kenara bırakıp devletler birbirine güvenebildiği için. Ha o da durup dururken hadi ben sana güveniyorum diye olmadı tabii ki. Bir takım sözleşmelerle bazı şeyler güvence altına alındığı, bir takım kurumlar işte Birleşmiş Milletler, NATO vesaire çalıştığı için bu mümkün olabildi. Şimdi bunların da ne kadar işlevsiz olduklarını bence pandemide gördük ve hala da onun sonuçlarını yaşıyoruz diye düşünüyorum. Hiç unutmuyorum İtalya'da insanlar ölürken Avrupa Birliği'ndeki komşularının sınırlarını kapatmasını İtalyanlara, yani o birlik dediğin şeyin ne kadar yalan olduğunu orada gördük. Ulus devletler kendi halklarını korumak üzere çalışıyor. Dolayısıyla tamam o günler geçti gibi düşünüyoruz ama hayır öyle değil. Onların izleri ve o oradaki bilgi hepimizin hafızasında var ve dolayısıyla bütün devletler her koyunun kendi bacağından asılacağını biliyor.
O devletlerin bütün bireyleri de yine aynı şekilde kendi bacaklarından asılacaklarını biliyorlar. Dolayısıyla böyle bir büyük bir belirsizliğe doğru ilerliyoruz. Aha, nasıl çözülür onu bilmiyorum. Yani Türkiye'de özellikle kurumlardaki çürümenin çok uzun yıllar alacağını tahmin ediyorum. Türkiye hiçbir zaman böyle çok liyakat üzerine kurulu kurumları olan bir şey değildi ama en azından yani bundan daha iyi olduğu şüphesiz. Yani gidişatın iyi olmadığı çok açık. Bilmiyorum. Yani güven hakikaten ya senin dediğin gibi evet, yani bir bilgi, ikili ilişkideki güvenle ilgili bir şey söylediğin şeye de bir şey söyleyeyim. Bir veriye dayanır o da dedin. Belki şurada anlaşabiliriz. En azından bir verinin yokluğuna dayanır. Birinin sana zarar vermeyeceğine dair bir şey, yani aksi bir bilginin yokluğu da o güveni sağlar. Ama toplumsal güven böyle değil. Çok daha somut şeylere ihtiyaç var. Çünkü hiç tanımadığımız insanlara güvenmeyi içeriyor. Valla bilmiyorum. Bu hakikaten böyle bir iç dökme ve şey bölümü oldu. Ben de umutlu bir şeyler söylemek isterdim ama pek yok. Daha şu var, yani ne olursa olsun bir tek şunu söyleyebilirim. Yine de mutlu olmayı sağlayacak bir takım şeyler var. Bence bunların en başında kadın hareketi geliyor. Çevreci hareket geliyor. Yani bu hareketler, bunlar ne olursa olsun evet belki bir zamanlardaki gibi bir komünist devrime inananlarınki gibi bir ütopyaya varmaya çalışmıyoruz ama bundan daha iyisine varmaya çalışan hareketler var en azından. Ha bu bile beklentimizin ne kadar düştüğünü gösteriyor. Artık ütopyaları bile beklemez olduk. Ama ne olursa olsun geniş halk kitleleri bir şeyleri düzeltecekse düzeltecek ve onlara güvenmek durumundayız en azından diyeyim.
Bu arada tabii yani bu kadar güvensiz ve umutsuz <laughs> bir ortamda yaşarken kişisel tabii ki mutluluklarımızla da alakalı bence mutsuz olmanın bir anlamı yok yani. Çünkü tutunabileceğimiz aslında tek şey onlar. Çünkü oraya dönüp bir yerden güç almak gerekiyor ki daha fazlasını değiştirebilmek için ya da en azından bir şeyler yapabilmek için. Çünkü bu da çok tartışmalı bir şeye dönüşebiliyor yani. Sanki böyle işte orada kötü şeyler olurken sanki işte tabii ki yaşam bir şekilde durmalı, hepimiz bir dönüp bakmalıyız. Ne oluyor, ne bitiyor, onu konuşmalıyız. Değiştirmek için bir şeyler yapmalıyız ama bu yüzden de birbirimizi suçlar hale gelmenin ve birbirimizi yemenin bir anlamı yok bence. Bunu da biraz haksızlık olarak görüyorum. Albert Bandura'nın sosyal öğrenme teorisinde güven ancak böyle çevremizdekilerden gözlem yoluyla öğrenilen bir kavram olduğunu söylüyor. Şimdi güvenli bağlanma dediğimiz bir şey var. Biz de çok konuşuyoruz. Dönüyoruz sürekli oraya. Tabii böyle bir ailemizden ilk başta öğreniyoruz. Annemizden öğreniyoruz. Ebeveynlerimizden öğreniyoruz. Ama tabii ki güven duymanın evin dışına çıktığımız anda aslında ilk öğrendiğimiz ve güvenle tanıştığımız kavram başkalarının davranışlarını izleyerek şekilleniyor ve insanların güvenilir ve dürüst davranışlar gördüğümüzde ve kendimizi geliştirme eğiliminde oluyoruz. Yere çöp atmayan insanların <laughs> olduğu bir ortamda biz de yere çöp atmıyoruz ya da trafikte Yaya geçidinde birbirine yol veriyorsa insanlar, sen de yol veriyorsun bir süre sonra ki aslında modern toplumların inşası bir taraftan da tam olarak buna dayanıyor ve bunu şöyle yapıyorlar tabii ki bir noktadan sonra artık bu bireyin kendi kendine eğittiği ve kendi kendine bu davranışları sergileyebildiği bir yere geliyor. Ama tabii ki ilk başta devlet bu normları koyuyor ve bunun güvenini veriyor aslında topluma, bireylere bunun güvenini veriyor. Yani ben bunun bir anlamda bekçisiyim. Bunun ben sağlayacağımın güvenini verdiğiniz zaman o işler hale geliyor. Şimdi sosyal olarak bizim şu anda o yani çocuklarımızın, gençlerimizin ya da hani biz artık belki biraz daha hani artık kendimizi bir önceki jenerasyona dahil ederek söyleyeceğim ama bu güveni görebildikleri bir ortam yok tabii. En büyük sıkıntı hiçbir zaman tam olmamıştı zaten senin dediğin gibi. Ama belki daha iletişimsiz bir çağda olduğumuz için belki bu kadar farkında değildik. Yani hani bir köyde olan o köyün içinde kaldığı için belki de hani duymadığımız için, görmediğimiz için daha normal geliyordu. Şu an tabii bilgi teknolojilerinin de bu kadar gelişmiş olması her şeyi bir taraftan da bu kadar yoğun yaşamaya sebep oluyor. Ama şu bir gerçek ki bu güvenin hakim olmadığı bir ortamda büyüyen kişiler tabii ki daha güvensiz ilişkiler kurmaya daha meyilli oluyorlar. Aslında buradaki en büyük sorunlardan biri de bu kadar güvensiz bir toplumda yaşayan kişilerin büyüdükten sonra o toplumun ne hale geleceği. Evet, bu sadece Türkiye'nin sorunu değil bu arada, şu anda Avrupa'da da yaşanan şey bu aslında. Yani yıllarca yaptıkları şeylerin aslında bedelini şu anda ödüyorlar orada. Yani bir toplumu, işte bir nesli güvensiz bir şekilde büyüttüler. Özellikle mültecilere uyguladıkları ya da işte zamanında yaptıkları belki ırkçı hareketlerden dolayı. Şu anda mesela onlar da daha güvensiz bir şeyle karşı karşıyalar ve çok şaşkınlar tabii ki nasıl buraya geldiğine dair. Bizim toplumumuzla ilgili de bu arada benzer bir sorun, bir taraftan da öyle bir sorun var yani şu anda. Şu ana kadar belki hiç yüzleşmediğimiz bir sorun bir taraftan da öyle. Çünkü bir de bizim yarattığımız şu andaki bu güvensiz ortam, sağlayamadığımız koşullar ileride yani büyüyen bu çocukları bu toplumda neye dönüştürecek? Bizim toplumumuzun da en büyük sorunlarından biri şu, bir de bu taraftan.
Ya şu uzun bir alıntı ama okumak istiyorum. İskoç yazar Ali Smith'in Mevsimler Dörtlemesi. Beni takip eden insanlar bilir ne kadar övdüğümü. Bir Brexit dörtlemesi bu. Brexit'ten sonra, yani Brexit sürecinde ve bitiminde yazılmış ve hatta son kitap Covid'e de değiniyor. Oranın girişinde tam Brexit onaylandıktan sonra İngilizlerin ruh haliyle ilgili ve oradaki o kutuplaşmanın ne hale geldiğiyle ilgili bence olağanüstü güzel bir girişti ilk bölümlerden birinde. Şu: Ülkenin dört bir yanında insanlar Google'a soruyordu. Avrupa Birliği nedir? Ülkenin dört bir yanında insanlar Google'a soruyordu. İskoçya'ya taşınmak. Ülkenin dört bir yanında insanlar Google'a soruyordu. İrlanda pasaportu başvurusu. Ülkenin dört bir yanında insanlar birbirine yavşak diyordu. Ülkenin dört bir yanında insanlar güvende olmadıkları hissiyatı içindeydi. Ülkenin dört bir yanında insanlar kahkahadan kırılıyordu. Ülkenin dört bir yanında insanlar meşruiyet kazandıkları hissiyatı içindeydi.
Ülkenin dört bir yanında insanlar haklarının ellerinden alındığı ve beyinlerinden vurulmuşa döndükleri hissiyatı içindeydi. Ülkenin dört bir yanında insanlar haklı oldukları hissiyatı içindeydi. Ülkenin dört bir yanında insanların midesi bulanıyordu. Ülkenin dört bir yanında insanlar omuzlarında tarihin ağırlığını hissediyordu. Ülkenin dört bir yanında insanlar tarihin hiçbir anlamı olmadığını hissediyordu. Bu büyük boşluk hali sanırım hepimizin, bence yani İngiliz toplumu Brexit sonrası bunu yaşadı ama pek çok toplumun farklı sebeplerle yaşadığı, özellikle sonu omuzlarında tarihin ağırlığını hissetmek ve tarihin hiçbir anlamı olmadığını hissetmek halinin eş zamanlı yaşanması. Bizim de tanıdık hissettiğimiz bir duygu sanıyorum. Ya bütün bunlar bence güvenliğin temel şeylerinden, yapı taşlarından biri. Bir sürü şey saydık. Adalete güven, yargıya güven, şu bu falan ama ya vicdanımızın çok fazla sınandığı bir zamandan geçiyoruz. Hayvanlara karşı yapılanlar, kadınlara karşı yapılanlar, çocuklara karşı, yani sürekli olarak işlemediğimiz suçlardan ötürü vicdanımızı kanatan bir şeylere maruz kalıyoruz ve bu çok ağır insanda ama ben bir şey yapmadım ki duygusu yaratıyor. Yapmışızdır, hepimiz yapmışızdır. Toplumlar böyle böyle geliyor. İşte susmuşsundur, yok saymışsındır. O da aslında bir payın vardır. Ama ne olursa olsun hissettiğimiz vicdani yükün taşınamaz hale geldiği bir noktadayız. Ne olacağını bilmiyorum <laughs> ben de. Bu umutsuz bölüm için herkesten özür dilerim ama sanırım herhalde hepimiz benzer bir duygudayız. Var mı eklemek istediğin bir şey?
Geçiyorum filmlerime yavaş yavaş. Ben de zaten 3 tane böyle <laughs> Türk filmi bu coğrafyadan film seçebildim. Bu kadar böyle düşününce. İlki Selman Nacar'dan Tereddüt Çizgisi. Bu senenin en herhalde çok konuşulan filmiydi yani yerli yapım olarak. Burada da yine böyle bir adalet ve etik kavramlarının sorgulandığı bir film bu. Çok tanıdık ülkemizin, Uşak'ta geçiyor film bu arada. Yani o hani bir taraftan evet o kasaba ama taşra sıkışmışlığı filmi değil yani daha genel bir çerçeveden çok iyi bir şekilde bence o güven ve adalet kavramını sorguluyor. İkincisi Emin Alper'in Kurak Günleriydi. Orada da aynı şekilde benzer şeyleri farklı formlarda yaşıyoruz diyebilirim sanırım yani. Hep aynı hikaye ama karakterler ve akışlar <laughs> farklı. Üçüncüsü de Tunç Başaran'ın Uçurtmayı Vurmasınlar'ı. Burada da cezaevindeki bir kadınla o çocuğun arasındaki güven ilişkisi, orada kurulmuş güven bence çok etkileyici. Sinemamızdaki böyle inanılmaz bir çocuk oyunculuk performansı var bu arada. İzleyenler izlemiştir zaten ama belki daha genç olanlar izlememiş olabilir. Bizim dönemimizde böyle muhakkak birileri ne travmatize etmiştir o film diye düşünüyorum. Bu üç filmle ben de bitirmiş olayım aslında bölümü.
Benim kitaplarım bu coğrafyadan değil ama bu coğrafyadan bir cümlem var. Geçtiğimiz hafta programda Pandora'nın Merakı'nda Ahmet Mümtaz Taylan bir ilk baskı huzurla gelince ben de böyle bir eve dönünce bir kitabı kurcalama ihtiyacı duydum ve şöyle bir cümleyle karşılaştım. İnsanlıktan ümidimi kesmedim fakat insana güvenmiyorum diyordu. 1948 kitabın bu arada tarihi, hatırlatayım. Sanırım belki biraz umutlu bir şey olarak bunu söyleyebilirim. Benzer bir duygu. Biz de insana güvenmiyoruz ama insanlıktan da ümidimizi sanırım kesmedik. Zaten başka türlüsü imkansız. Kitaplarıma geleyim. İlki Arjantinli yazar Ariel Dorfman'ın Confidence kitabı. Bu aslında böyle bir kadın bir otel odasına giriyor ve bir telefon çalıyor ve hiç tanımadığı biriyle saatler süren bir konuşma yapmaya başlıyor. Aslında güven inşası ve güvenin ne olduğuna dair ve bir sürü yalan barındıran içinde enteresan bir roman. Yani çok iyi bir roman değil ama bütün derdi güven olduğu için burada bulunsun istedim. Bir diğeri az önce bir cümlede alıntıladığım Frida Isberg'in İşaret kitabı. Frida Isberg İzlandalı yazar. Burada da bu bir distopya, bir güvenlik toplumu kurulmuş. Empati testi diye bir şey var. Kişilerin duyarlılık seviyesini ölçme iddiasında yeni bir teknoloji bu. Ve empati oranı yüksek insanların daha güvenli bir toplum yaratacağını savunuyor yönetim. Ve dolayısıyla bu testi geçemeyenler toplumun dışına itiliyor gibi bir şey. Çok enteresan bir fikirdi bence ve güvenlik nedir, nasıl tanımlanır, onu sağlamak için ne kadar ileri gidilebilir soruları etrafına dolanan çok böyle iyi düşünce malzemesi sunan bir kitaptı İşaret. Bu yıl yayınlandı, tavsiye ediyorum. Sonra tabii Saramago'nun Körlüğünü burada anmam gerekir. Çünkü tam olarak devletin olmadığı ve insanların birbirine güvenmediği bir toplumda körlük metaforunu kullanarak işlerin ne hale gelebileceğini gösteren bir kitaptır. Yazılmış en iyi distopyalardan biri bence. Hayvanlar bile okşamalara güvenmemeyi öğrenmişlerdi diye bir cümlesi vardır. <laughs> Bizde bir körlük salgını yok ama benzer şeylerden geçmekteyiz. Son olarak da Romain Gary'nin Beyaz Köpeğini koydum buraya. Benim hayatta herhalde en sevdiğim kitaplardan biri. Bu böyle biraz kişisel bir hikaye. Jean Seberg'le ilişkisini de anlatan ve aslında ırkçılık üzerine odaklanan bir kitap. Ama bölümü birazcık umutlu bitirmek üzere, yani bunu yapmak ne kadar mümkün bilmiyorum ama en azından belki ikili ilişkilerde yapmak mümkündür diye. Çok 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 sevdiğim ve böyle ezbere bildiğim ve zaman zaman içki sofralarında falan da alıntıladığım bir cümlesiyle son şeyim de bu olsun. Şöyle diyordu orada Beyaz Köpek'te Romain Gary, karısından bahsediyor. Seberg'le tanıştıktan sonra ondaki saflık bana da bulaştı. Kaybedeceğini bile bile kazanmak için bu şart çünkü. O günden beri insanlara hep güvenirim. Çünkü inanıp güvenmek insanların seni hayal kırıklığına uğratmasından, ihanetinden, onların alay konusu olmaktan çok daha önemlidir. Kendini kaybetmek, kaybetmekten daha vahim. Yani kendimizi kaybetme aşamasına da çok yaklaştığımız bir dönemde belki bu cümleyi hatırlamak iyi olabilir diyeyim. Bu bölümün birkaç sene sonra dinlendiğinde ne diyor ya bunlar filan dedirtecek türde bir yabancılaşmaya sebebiyet vermesini de temenni ederim. Bilmem, belki bir mucize olur ve bambaşka bir yöne saparız. Allah Allah, amma depresifler ya halbuki yani filan. Kim bilir, hayat bu. Türkiye'de her şey çok hızlı gelişiyor. Bu ütopik temenniyle bitireyim. Herkese çok teşekkür ederiz. Destekçimiz Doku Klinik'e de bir kez daha teşekkürlerimizi sunarız. Önümüzdeki hafta yeni bir şey konuşmak üzere karşınızda olacağız. Bu arada siz bu bölümü dinlediğinizde Cumhuriyet Bayramı'nı da kutlamış olacağız. Her şeye rağmen bir takım kurumları kurduğu ve var ettiği ve hissettiğimiz azıcık azıcık güvenin müsebbibi olduğu için de kutlu olsun Cumhuriyetimizin 101. yaşı diyeyim ve böyle bitireyim. Herkese iyi hafta sonları.
Görüşmek üzere.
Doku Klinik, Bir Kitap Bir Film Bir Şey podcast'i sundu.